Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir arkadaşlar. Sizlere yeni, güncel, efsane ve bir o kadar da güzel redeem kodları tanıtacağım arkadaşlar ve göstereceğim. Videoma geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu da lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Gelişmekte olan bir kanalım, desteklerinize ihtiyacım var. O zaman dostlar lafı pek fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle oyun ekranımıza geliyorsunuz. İlk yapmamız gereken adım arkadaşlar sol üstteki köşedeki resme tıklayacaksınız, oyun resminize. Sonra şuradaki 3 çizgiye tıklayacaksınız. Buradaki ID'nizi kopyalayacaksınız arkadaşlar. Bu arada eski videolarda çok arkadaşlar demişim arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Bu videoda biraz böyle bu arkadaşlar kelimesini az kullanmaya çalışacağım. Neyse şimdi arkadaşlar neydi onun ismi? Şu Redeem Code'e geliyorsunuz. Bu siteye geleceksiniz arkadaşlar. Burada arama motorunuza redeem code, Redemption code, pubg mobile redeem code yazdığınız zaman bu siteye direkt geliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada karakter ID'miz var. Bu karakter ID'mize daha demin kopyaladığımız ID'mizi yapıştıracaksınız. Şuradan hatta tıkladığınız zaman direkt yapıştıra basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şimdi ilk kodumuzu sizlere söylüyorum arkadaşlar. Kodlayarak söyleyeceğim. Bolu, Van, Urfa, Ordu, ZBZ, 8, ES. Tamam, kodumuz bu şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde bu verification kodumuzu da yazmanız lazım. Arada bir şey oluyor arkadaşlar. Kod yanlış diyorsunuz. Hayır, kod yanlış değil. Buradaki doğrulama kodunu yanlış giriyorsunuz. Bunu doğru girdiğinizden emin olmanız lazım arkadaşlar. Burada 8055 yazıp hemen redeem'a basıyorum. Burada da gördüğünüz üzere buradaki de burada da böyle sonradan arkadaşlar böyle bir ekran geliyor karşınıza. Bu ekrana da ok dediğiniz zaman ödül hesabınıza gönderiliyor. Şimdi biz bu redeem kodlarının hepsini aldıktan sonra arkadaşlar size gelen ödülleri de göstereceğim sizlere. Şimdi sıra geldi arkadaşlar ikinci kodumuzu sizlere tanıtmayı. Şimdi ikinci kodumuzu da hemen hızlı bir şekilde sizlere söylüyorum. BVQ ZBZ PHT arkadaşlar. İkinci kodumuz da bu şekilde. Hemen doğrulama kodunu da giriyoruz arkadaşlar. 50 08 yazdığımız zaman redeem'a basıyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Oka basıyoruz ve redeem diyor arkadaşlar. Buradan da direkt hesabımıza ödül gidiyor. Bakalım bize hangi ödüller, hangi şeyler gelmiş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane burada ödülümüz var. Hepsini al diyelim direkt buradan. Burada bize bir tane Xiaomi tişörtü verdi arkadaşlar. Bir tane daha Xiaomi tişörtü verdi. 7 günlük 7 günlük herhalde değil mi? Aynen. Toplamda 14 günlük Xiaomi tişörtümüz oldu arkadaşlar. Şöyle hatta o tişörtü de giyelim. Nerede o? Burada. Bir de bunun şortu da olması lazım. Buna yakışacak bir şort vardı bende. Nerede? Çantamızı mantamızı da çekelim şöyle. Gözlüğümüzü de şöyle yapalım.
Bence arkadaşlar tişört çok güzel. Benim baya baya hoşuma gitti. Sizler de arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp siteye gidip hemen 2 saniye bir kod yazıp arkadaşlar bu böyle güzel bir tane 14 günlük bir tane tişört alıyorsunuz arkadaşlar. Açıkçası benim tişört çok hoşuma gitti. Baya güzel duruyor. Evet arkadaşlar, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Umarım sizlerin işine yarar ve güzel bir video yapabilmişimdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu da lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Gelişmekte olan bir kanalım, desteklerinize ihtiyacım var. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Breathe, but that's alright. Hush.